Bekletmeyin. Olmaz, günah, günah, günah. Ben girerim günah.
Ses. Değerli misafirlerimiz, Kur'an tilavetimiz için birazcık sessiz olabilir miyiz? Hocamız başlasın.
Bu dini bir merasimdir, dini bir efendim orucumuzun açma saatidir. Allah ile aramızda hiçbir perde yok şu anda. Dualarımızın kabul edilmesi noktasında. Hepimizin içerisinde bir sıkıntı var, nedir? Ümit Başkanımız içeride. Burada dua edeceğiz ki Cenab-ı Hak yolunu açmış olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena vec'alna muslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten muslimeten leke ve erina menâsikena. Ve erina menâsikena ve tub aleyna inneke entet tevvâbur rahim. Rabbena veb'as fihim rasûlen minhum âyâtike ve yuallimuhumul kitâbe vel hikme.
Sayın Genel Başkan Vekilimiz, kıymetli Genel Sekreterimiz, kıymetli Gençlik Kolları Genel Başkanımız, kıymetli Genel Başkan Yardımcılarımız, değerli il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, siyasi parti, parti temsilcilerimiz, kıymetli muhtarlarımız, derneklerimizin kıymetli temsilcileri, değerli basın mensupları ve çok değerli misafirlerimiz. Zafer Partisi Ankara İl Başkanlığımızın düzenlediği iftar programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mübarek Ramazan ayının bereketini ve manevi huzurunu paylaştığımız bu iftar sofrasında sizlerle bir arada olmaktan büyük onur duyuyoruz. Ramazan ayı birlik ve beraberliğimizi pekiştiren, dayanışmamızı artıran mübarek bir zaman dilimidir. Bugün burada yalnızca soframızı değil, vatan sevgimizi, milli değerlerimizi ve ortak hedeflerimizi de paylaşıyoruz. Zafer Partisi olarak Türkiye'nin geleceği için sınırları korunan, milli kimliği güçlenen, adaletin ve liyakatın hakim olduğu bir ülke için mücadele etmekteyiz. Sayın Genel Başkanımızın liderliğinde ülkemizin karşı karşıya olduğu sorunlara çözüm üretmek ve milletimizin refahını sağlamak için yılmadan çalışıyoruz. Bugün burada buluşmamız, bu dava için olan inancımızın ve kararlılığımızın bir göstergesidir. Sayın Genel Başkanımızı da en kısa zamanda aramızda görmek için Allah Allah'a dua ediyor ve mutluluk duyacağımızı buradan belirtiyoruz. Malum olduğu üzere dilimiz işgal altında, eğitimimiz işgal altında, sağlığımız işgal altında ve şimdi bizlere de ırkçı ithamında bulunarak kimliğimizi de işgal altına almaya çalışıyorlar. Fakat biz Zafer Partisi gönüllüleri ve görevlileri olarak buradan haykırıyoruz ki her daim de haykırmaya devam edeceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene! Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Saygı ve hürmetle hepinizi selamlıyorum.
Melih Karabalık'a teşekkür ediyorum.
İbrahim Bey değil misin? Beni tanımadın.
Şimdi sözü Genel Sekreterimiz Cezmi Polat'a bırakıyorum.
Cümleten selamünaleyküm. Değerli arkadaşlarım, değerli zafer gönüllüleri ve bugün Ankara İl Başkanlığımızın tertiplemiş olduğu bu iftar yemeğine teşrif eden bütün misafirlere hoş geldiniz diyor, selam ve saygılarımı iletiyorum.
Değerli arkadaşlarım, bugün Ramazan'ın ortasını geçtik. Bu mübarek ayda gönlümüz, dileğimiz, Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ en kısa zamanda aramıza dönmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Çünkü Sayın Genel Başkanımız hiçbir hukuki dayanağı olmayan düşman hukuku uygulanarak şu an tutuklanmış ama biz esir olarak görüyoruz. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, ne ederse etsinler, bu muktedirlere şunu söylüyorum ve sözlerimi bitiriyorum. Siz ne yaparsanız yapın, hangi metoda başvurursanız vurun, Zafer Hareketi'ni öldürmeden bizi susturamazsınız. Bugün elinizde bir sopa haline getirdiğiniz hukuk yarın sizlere de lazım olacak. Onun için biz bütün muhalefetteki siyasi partilere çağrımız şu. Bu sadece Zafer Partisi'nin ve Sayın Ümit Özdağ meselesi değil. Bütün siyasi partiler meşruiyeti kabul ediyorlarsa, hukuk düzeninin devam etmesini istiyorsalar, Cumhuriyet değerlerinden taviz vermeyeceklerini söylüyorlarsa, demokrasiden dem vuruyorsalar, bu mesele toplumun ortak bir meselesi olmak zorunda. Yoksa Sayın Özdağ üç gün, beş gün, üç ay, beş ay cezaevinde tutmaları Zafer Hareketi'ne hiçbir şey yapamaz. Ama ülkeyi yönetenler şunu iyi bilsin. Bugüne kadar yapmış olduğunuz hukuksuzluk bir gün gelip sizi vuracak. Düne kadar bebek katili dediğiniz, terör örgütü lideri dediğiniz şahsa kurucu lider demek gibi hadsiz bir noktaya taşındınız. Allah sizleri ıslah etsin diyor. Tekrar bu mübarek gecede bir araya gelmemize vesile olan başta il başkanımız Osman Demir Bey olmak üzere bütün il yöneticilerimizi, ilçe yöneticilerimizi tebrik ediyor, başarılar diliyor. Hepinize afiyet olsun diyor.
Sayın Genel Başkan Sekreterimiz Cezmi Polat'a teşekkür ediyoruz.
Önce bu organizasyonu sağlayan değerli Ankara İl Başkanımız Osman Demir Beyefendi ve onun mahiyetindeki yönetimine teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hepinizin bu mübarek günde tuttuğunuz oruçları Allah kabul etsin. Dualarımız tabii ki değerli hocam da duası esnasında söyledi. Şu anda muhakkak bizim için çok önemli insanlara, kaybettiklerimize, ulu önderimize, bu memleketin bütünlüğü için kanını dökmüş dedelerimize, akrabalarımıza, analarımıza, babalarımıza, bacılarımıza nur içinde yatsınlar. Evet, dualarımızın büyük bir kısmını onlara. Ama bir duamız da hakikaten bugün haksız ve hukuksuz bir şekilde Silivri'de tutuklu bulunan Sayın Genel Başkanım Profesör Doktor Ümit Özdağ bir an önce aramızda olması dileğiyle Allah'ım dualarımızı kabul et lütfen. Arkadaşlarım, Türkiye'de bir takım karanlık oyunlar oynanıyor. Maalesef buna herkes görüyor ama hiç kimse sesini çıkartamıyor. Bir tek Zafer Partisi çıkartıyor. Bir tek Ümit Özdağ çıkarıyor ve burada bulunan herkes de orada olsa bile Ümit Özdağ, burada Ümit Özdağ olduğunu gösteriyor herkese. Evet, susturamayacaklar bizi. Çünkü her geçen gün nasıl bir batağa saplandıklarının farkındalar. Suriye, Suriye dediler. Halep seksen iki, Şam seksen üç dediler. Bugün acaba biz bu işten nasıl dönerizin peşine düştüler. Golani dediler, El Şara dediler. Onun da ne olduğu, kimin esiri olduğu net olarak çıktı. Bir Amerika ve İsrail politikası ve kumpası Türkiye'yi bugün hakikaten çok zor durumlara sokmuştur, sokmaya da devam edecektir.
Defalarca söyledik. Türkiye'nin hassasiyetleriyle Türk milletinin hassasiyetlerine oynamayın dedik. Bir Mehmetçik katili meclise çağrılamaz dedik. Zaten bitmiş ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz dedikleri P K K'yı bugün feshetseler ne olur, feshetmeseler ne olur? Ama çizginin öbür tarafında, sınırın öbür tarafındaki Y P G'ye bugün hepsi geçtiği takdirde yarın öbür gün arkadaşlar biz Türkiye'de P K K kalmadı, sınırın ötesinde de sizin hiçbir şekilde bir operasyon yapmaya ne hakkınız var ne hukukunuz var deyip bizi sınırlarımızın içinde ayrıca bir Kürt Federe Devleti kurmaya mecbur ediyorlar, mecbur tutuyorlar. Ama bu oyunu bozacağız ve bu süreci baltalayacağız ve baltalamaya devam edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu kadar basit oyunlara gelemez. Bizim daha önce söylediğimiz gibi Çanakkale'de dökülen kanların hesabını bunlar daha vermediği müddetçe burada hiçbir şekilde bir başka federe devlet kurulmasına kimse müsaade edemez. Anayasayı bozdurmaya, anayasayı döndürmeye, anayasanın maddelerini değiştirmeye, hele hele ilk dört ve o bizim için çok önemli olan altmış altıncı maddeye kimseyi dokundurtmayız. Türkiye Türktür, Türklerindir ve Türk olarak kalacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sayın Genel Başkan Vekilimizi yerine uğurlamadan önce Zafer Partisi'ndeki çalışmaları ve göstermiş olduğu özverili çalışmalarından dolayı Sayın Aydoğan Daştanoğlu'na teşekkür ederiz. Zafer Partisi'ne önemli rol oynadınız.
Değerli arkadaşlar, Aydoğan kardeşim başarılı çalışmalarından dolayı il teşkilatımız kendisine bir plaket vermeyi uygun görmüş. Bunu da bize vermemizi rica ettiler. Ben de plaketi size takdim ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Zafer Partisi ailesi böyle bir hediye almak onurların en büyüğü efendim. Saygılar sunuyorum, sağ olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sağ olun.
Çok ısrar edersek çekip
Çok.